Merhaba Phoneix Shop ailesi. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere anne ve bebekler için özel olarak geliştirdiğimiz J B G Şeffaf Sabun serimizi tanıtıyoruz. yetmiş gramlık bu özel sabunlarımız altı farklı koku seçeneğiyle online mağazamızda satışa sunulmuştur. Formülümüzün içinde yüksek dozajda bitkisel kolajen, cüce palmiye fındık yağı, papatya yağı, zeytinyağı, E vitamini, aloe vera ve keratin bulunmaktadır. Bu güçlü bileşenler hem hassas bebek cildine hem de yetişkin cildine derin nem, yumuşaklık ve koruma sağlar. Cildi yatıştırır, kızarıklığı azaltır, saçlara parlaklık ve kolay taranabilirlik kazandırır. Tamamen temiz içeriklidir. Anne ve bebek kullanımı için güvenlidir. Tüm ürünlerimiz Phoneix Shop online mağazasında sizi bekliyor. Hemen mağazamızı ziyaret edin. Doğal bakımın en şeffaf halini keşfedin.